Herkese selam. Bugün Toca Böcek yükleyeceğim. Normalde yüklemiştir, sonra sıkılıp silmiştim. Açıl artık. İki saat oldu. Oh be, sonunda. Beklemeye değdi. Bu arada yeni eşyalar gelmiş. Ben daha yeni öğreniyorum S L S N'deki. Buraları hızlandırdım çünkü çok uzun sürüyor. İki saat bu haritaların açılmasını bekliyorum. Meyve suyunu dolduruyorum. Sonra yerine koyamadığım için sinirlenip balkondan atıyorum. Hediye kısmına gidip iki saat hediye almakla uğraşıyorum. Bayağı da gelmiş ha. Hepsi de çok güzel duruyor o. Bakalım daha neler var. Bir dakika, ben galiba şuradaki telefona aşık oldum. Hepsi çok güzel. Hepsini hediye yapıp evimi kurup, sonra da o hediyeleri açıp evimi kuracağım Allah'ın izniyle. Şimdiden baya hediye oldu. Ben hediye kulesini kıracağım galiba. Hepsi çok güzel bunlar. Nasıl evime sığacak? Bakalım bakalım neler varmış. Burada daha. İyice bakıp alacağım inşallah. Bunların hepsi çok güzeller. Bazıları hariç de. Biraz daha hızlandıralım. Ya bu iki bin yirmi balonunu görünce içim acıdı. Aa, al al bitmiyor. Çünkü çok güzeller. Şakayı kenara atalım. Sizce tarihe nasıl geçerim? Bence hediye kutusu yapma rekoru diye geçerim. Sıra karakter yapmada üstümü rastgele seçeceğim çünkü daha güzel kıyafetler aldım ben. Evimizi yapalım. Normalde bu kırk iki falandı, ben hızlandırdığım için bu kadar kısa. Nereye yapsam? Buldum, yok burası da olmaz. Burası. Bilemedim. Yok olmaz. Aha işte olur burası. Girelim. Değişen bir şey olmamış evlerde. Şaşırdım mı? Hayır. İki tane yeni kedi yatağı gelmiş. Eşyaları çöpe atalım. Bu radyo benim gibi yalnız. Şükür evi yapmaya başlayabiliriz. İlk yatak odamı yapacağım. Yeni şeyler gelmiş mi diye bakıyorum ama sonuç umutsuz. Yerleri bu kahverengi parke ile yapacağım. Duvarları da beyaz ile. Çiçeklerin arkalarına ışık koyarlardı ya, onlardan yapacağım. Biraz daha hızlandırma. Sıkıldım.
Aa, sıra paketleri açmaya geldi. Açalım. Ay çok güzel oldu. Odam hazır sayılır. Oda bitti banyoda. Banyoda bitecek şimdi. Bazı şeyleri çöpe attım. Çünkü sığmayacaktı. Mutfakta sıra. Buzdolabını da koyduk. Eşyaları da koyalım. Çok güzel oldu. Eşyalar çok fazla olduğu için her yer çok dağınık, buraları nasıl toparlayacağım hiç bilmiyorum ama eminim ki şeyler yaparım yani. Ama ev gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim, yorumlara yazın. Sizce nasıl oldu evim? Mutfak bitti, burayı da çalışma odası gibi bir yer yapacağım. Benim en beğendiğim yer kendi odam oldu, kendi odamı. Gerçekten ben çok beğendim. Sizin en beğendiğiniz oda hangisi? Yazın, bekliyorum. Bu arada evim de bitmek üzere. Şu anda az kaldı. Halıları da koyalım. Sıra yemeklerde, yemekleri de koyduktan sonra bitiyor. Düzenli olması için kutulara koyuyorum. Domatesleri de koyalım. Bu ıspanak mı maydanoz mu? Bilmiyorum, bunu da kutuya koyalım. Salatalıkları da koyalım. Olmazsa da olmazsa da olmaz. Ulan sütümüzü koyalım akma. Şimdi büyüdüm Pınar'la büyüdüm şarkısı geldi. Tek mutfaktaki eşyaları koymak kaldı. Şuraya televizyonda koyalım. Evet, çok az kaldı, bitiyor. Birazcık daha hızlandırırsak hızlı biteceğini biliyorum ama inadına hızlandırmayacağım. Bu kadardı. Bye siz.